Merhabalar sevgili arkadaşlar. Galaksi Seyahatname'ye hoş geldiniz. Elite Dangerous oynuyoruz. Oyunu henüz aldım. Yani henüz derken bir iki gün oldu. Birazcık kurcaladım, bir iki görev yaptım. Sonra save dosyamı sildim, baştan başladım, bir iki görev yaptım. Gemim patladı, baştan başladım. Gemim patladı, <laughs> baştan başladım. Param tamamen bitti ve üzerine gemim patladı, baştan başladım derken oyunun temel prensiplerini öğrenmiş bir seviyede karşınızdayım. Sizinle beraber Trevithick limanındayız. Şöyle bir gemimin içine bakıyorum. Kendimim. Gördüğünüz gibi elim ayağım. Şöyle elimi de gevşeteyim. Gemim bu. Bilgisayarımıza bakıyoruz. Bilgisayarımız bu. Bütün fonksiyonlar çalışıyor. Modüllerimiz Fire Group, Cargo, Function. Gayet her şey yolunda. Transaction, Contact. Güzel. Starport Service'e bir girelim bakalım. Bu istasyonda neler varmış. Bana selam verdi. Trevik istasyonu, federasyona bağlı. Argun Achillius adım. Evet. EVE Online'daki adım Asal Achillius. Buradaki adım Argun Achillius. Sonuçta bir Achillius'luk var. 1000 kredim var sevgili arkadaşlar. Bu 1000 krediye ne alınır hiçbir fikrim yok. Ama 1000 kredim var. Oyunun başlangıç kredisi bu. Repair'lik bir olayımız yok. %100 zaten gemiyi şimdi sizle <laughs> beraber açtık. Bulletin Board'a bakıyoruz. Burada görevler var. Bence oyuna birazcık görev yaparak başlayalım. Bakalım bu görev neymiş? Taşıyıcı arıyoruz diyor. Data paketini 7.36 L'ye uzaklıkta bir bölgeye taşıyacağız. Tridential Chamunda Nationalist. Gidzenko Ring adlı bir Starport'a gideceğiz. Chamunda sisteminde 59 dakikamız var. No hold space required. Tamam. Güzel. Yani dakika bir gol bir. 768 kredi veriyor. Kabul ediyorum. O görev gitti tabii doğal olarak. Bu nedir? 12.000 kredi veriyor. Kesin çok zor bir şeydir bu yani. Black Box. Ha, ama illegal bir aktiviteymiş bu. Sevgili arkadaşlar. Proactive Combat Missions.
Bu birazcık savaşlı mavaşlı bir şey. Durun şimdi ilk önce şu görevimizi bir yapalım da zaten yol bulmak, yön bulmak inanılmaz zor. Şöyle önce bir istasyonun dışına bir çıkayım. Aha uzaydayız işte. Öyleyse launch. Ha bir saniye, launch'tan <laughs> önce şuna bakalım nereye gidiyoruz lan? Navigasyon, Transaction, Delivery Data, Chamunda diye bir yere gidiyorduk. Tamam, back. Chamunda'yı önce bir bulalım Galaxy Map'tan. Chamunda. Hah, bura işte. Rotamızı planlıyoruz. İki sektör atlayacağız. Tamam. Rotamızı da planladık. Launch. Ah. Şimdi kalkmadan önce uçuş takımlarını bir kontrol ediyoruz. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Yukarı tamam. Aşağı tamam. İleri tamam. Geri. O. Ateş etme. Target ahead. Moving focus.
Ship released.
Aa!
Engines engaged.
<laughs> Daha dakika bir gol bir. Karşı tarafa küt diye çarptık sevgili arkadaşlar. Yüksel yüksel yüksel, bir an önce şuradan yüksel. Ay Allah'ım ya Rabbi ya. Lan gemi daha sıfır ya. Şöyle bir gidelim bu tarafa doğru. Bu arada oyunu şu anda mouse keyboard'la oynuyor olsam daha bu sırada landing gear'ı kapamadık.
Landing gear retracted.
İniş takımlarını kapamadan uçmaya çalışıyoruz. Birazcık gaması mı az bunun? Bir gama vereyim bakayım. Gama gama gam gam gama gam gam. Şöyle biraz gama vereyim. Biraz brightness vereyim. Happy.
Birazcık gözümüz gönlümüz açılsın. Evet.
Frameshift drive charging.
Şöyle Frame Shift Drive denilen ışık hızına geçiyoruz kaptan modunu aktif hale getirdim.
Ready to engage.
Evet, şimdi gitmek istediğimiz hedefe doğru gemiyi yönlendiriyoruz. Alray sektör.
4, 3, 2, 1, engage.
Haydi bismillah. Hop. Suratıma suratıma geliyorlar. Ulan güneşe çarpacağız. Allah kahretmesin ya. Şu yapılacak şey mi ya? Sıradaki hedef. Hemen oraya da ışınlanalım şu güneşe çarpmadan.
Frameshift drive charging.
Evet. Çamunda'ya gidiyoruz sevgili arkadaşlar.
4, 3, 2, 1, engage.
Vay be, ne uçtuk abi. <laughs> Yani şu güneş patlamalarından biri bize denk gelse perişan olacağız yani. Neyse, havada böyle uçuşurken güneşten de uzaklaşalım biraz. Bir yandan da gideceğimiz istasyona bakayım. Gitzenko Ring'ti galiba. Aynen. Gitzenko Ring. Evet. Neredeymiş kendisi? İnşallah kolay park edilebilir bir istasyondur. Evet, şu anda basa bas gidiyoruz. Oraya doğru. Fark ettiyseniz oyunun ışınlanma ve seyahat mekaniği EVE Online'da inanılmaz derecede farklı. EVE Online'da sağ tıklayıp jump diyoruz, gidiyoruz. Bunda birazcık daha hesap kitap yapmamız gerekiyor. Şu yan tarafta alignment ve distance yazan bölge var.
Şu anda mesafemiz oradaki ölçek seviyesine geldiği zaman işaretler çıkacak. Hızımızı mesafemize göre ayarlamak zorunda kalacağız. Eğer ayarlayamazsak şu anda ışık hızında ilerliyoruz. Şılak diye o istasyonun yanından göz açıp kapayana kadar geçmemiz an meselesi oluyor. Ya da istasyonun dibine ışınlanabiliyoruz. Bu açıdan sevgili arkadaşlar önemli. Yani burada öyle kafama göre şak diye oraya gittim ışınlandım yapmak birazcık mümkün değil. Şu anda gayet iyi bir mesafedeyiz. Şu anda mouse keyboard'la oynuyorum fakat yakında siparişini verdim. Logitech'in bir joystick'i gelecek. O joystick'le oyunu daha şu modda oynayabileceğim. Hani elimde böyle ucuzu var şu anda. <laughs> Heh, şimdi yaklaştık mekana. Hızımızı da ona göre azaltıyoruz. Gördüğünüz gibi şu distance mevzusu yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Yoksa nerede böyle gezegen yanından pırr diye geçme. Evet, gayet az kaldı. Hatta birazdan ışınlanma döngüsünün dışına çıkacağım.
Evet, şu anda güvenli bir mesafedeyiz. Birazcık mesafe ortalansın ve çıktım. 182 kilometre uzağa düşmem lazım ve düştüm, evet. Şimdi arkadaşlar iniş izni isteyeceğim Gizango Ring'ten. Gizango Ring'ten.
Docking request granted.
Ve aldık. 9 dakikamız var doklanmak için. Ama nereden? Muhtemelen şu ucundan bir yerindendir diye düşünüyorum. Acaba bu istasyona nereden giriyoruz? Şuraya bakalım. Sanki bu ucunda gibi geldi. Herhalde orada aynen. Geçen böyle çok daha küçük bir istasyona 4-5 dakika süre verdi. Docking süresi. Giremedim ya lan. 4-5 dakikada istasyona park edemedim gemiyi. Şimdi iyice şöyle gemimizi bir yavaşlatalım ve kapı karşımızda.
Scan detected.
Evet, giriş yapıyoruz. Oh. Landing pad 6. Nerededir kendisi? 6. Ah, şuradaymış.
Tamam. Şurada işte. Hı hı. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz, çok merak ediyorum. Evet. Şöyle kafayı düzeltiyorum şimdi. Hafif aşağı iniyorum. Fena olmadı. 6 dakikam kaldı inmek için. İneriz ya 6 dakikaya. 2, 6. Evet. Bir sesler geliyor ama. Patlama çatlama. Evet. Şimdi aşağı. Biraz daha aşağı. Evet. Hafif bu tarafa doğru. Evet, çok güzel. Hafif öne. Güzel. Birazcık daha aşağı.
Warning, landing gear not deployed.
Heh. Tamam, dur. Deploy edeceğiz onu. Açtık. Şimdi sıra geldi ortalama mevzusuna.
Landing gear deployed.
Şimdi ortalıyoruz. Ufak ufak yanaşıyoruz. Ve o ah. Ve indik.
Docking successful. Engines disengaged.
Allah'ım sana şükürler olsun. Starport Service. Ah. Şimdi Bounty, Bond Contact, Black Market, Back. Şimdi bu görevi nasıl teslim edeceğiz bakalım. Bulletin board herhalde. Give message. Evet. Reputation natural oldu. Effect. 1768 kredim oldu. Allah'ım, zengin gibi bir şeyim ya. Zenginin <laughs> yani birkaç ışık yılı uzağında olsam da gördüğünüz gibi kaç ışık yıllık mesafeyi hızlı bir şekilde kat etmeyi başardık yani. Neden olmasın? Neden olmasın? Buradaki göreve bakalım mesela. Industrious citizen looking for like-minded partner for profit and productivity. Efendim, burada olduğuna sevindim dedi. Bismillah. Now we are got it. Looking for a job, but the boy so I feel like getting got it and it's all yours. Galit. Galit adında bir şey arıyoruz. Eğer Galit adında bir şey bulabilirsek sevgili arkadaşlar 12.000 kredi bizim olacakmış. Ama Galit'i nereden bulacağız? Bunu söyleyen var mı? Burası market. Bunu söyleyen biri yok tabi. Şu bir hangara bir gireyim bakayım da şu şeyi bir inceleyeyim. Bu arada bu hangar niye var? Birden fazla gemisi olan <laughs> adam için var. Ben niye hangara giriyorum arkadaş? Bak asansörle çat gelecek o gemi karşıma benim. Neyse. Galaxy Map. Neydi lan? Galliti miydi? Herhalde Galliti'ydi. Neyse. Şimdi çevremizde bazı... Bu arada arkadaşlar harita birebir, şöyle uzaklaştığım zaman birebir Milky Way, yani Samanyolu galaksisi. Bu galaksiyi adamlar birebir tasarlamış. Bunu da belirtmekte fayda var. Mesela Potriti'de var mıdır Galitti? Sallıyorum. Exploration Data'ya 294 kredi verdim. Çok hoş oldu.
Sistem analizini alacağım şimdi. Galliti, Galliti, Galliti. Burada yok, burada yok. Maalesef. Maalesef. Galaxy Map'e geri dönüyoruz. Yaka Bugay. Burası da Federasyon. System View. 700 küsür kredi almak için anasının gözü kadar yol geldim. 248'ini gittim. Neyse. Burada yok. Galliti, Galliti, Galliti. Ulan Galliti nerededir ya? Hacı abi ben Galliti arıyorum diye bir şey yok mu yani şurada? Filters. Federasyon. Federasyonun mekanlarına bakalım. China mıdır nedir? Bizim bulunduğumuz yer federasyon değil miydi? Çamunda. Federasyondu. Trade. Şimdi bu Galliti muhtemelen teknolojik bir item olabilir. Consumer olabilir. Machinery olabilir. Engineered olabilir. Chemical olabilir. Mineral, metal olabilir. Dolayısıyla bana bu işlerle gel. Galliti. Bu işlerle gel dedik de hayatımıza ne değişti? Bu da ayrı bir konu. Yani Galliti diye bir şey özellikle arama gibi bir mevzumuz yok demek ki. Yani Galliti nerede bulunur? Yok. Mesela LFT 1448. Gerçi ben buraya gitmiştim bir zamanlar. Bayağı bir rezil rüsva olmuştum. Şey falan gitmişti ya. Gemimi falan almamıştı hiçbir istasyon. Yok. Burada da yok. Economical routes, fastest route, cargo mass, jump range, navigation. Mesela Galliti diye bir şey arayabiliyor muyuz burada? Arayamıyoruz. Çamunda da varmış anasını satayım bir de düşünsene.
Galliti. Yok. Bildiğiniz yok ya. Rafineri endüstriyel. Dur bakalım. Endüstriyel bir bölgeye geldik. Burada var mıdır? Yer mi? Rutil, Bauxir, Tuxir, Fuxir. Şuraya bakıyoruz. Rutil, Baux, Takois, Çikois. Burada da yok. Hacı abi burada bir yanlış anlaşılma mı söz konusu? Starport Service. Sevgili Starport Service. Ulan ben bakana kadar o görev gitmiş. <laughs> Yani ben görevin <laughs> ne ihtiva ettiğine bakana kadar o görev yok olmuş ya. Böyle bir şey var mı arkadaş? Böyle bir şey var mı ya? Bunlar ne? Unobtainable missions ne demek? Neyse <laughs> sevgili arkadaşlar. Bu birinci bölümümüzde ne yaptık? Bir adet görev yaptık. O görevden de 700 kredi kazandık. Bakalım bir sonraki <laughs> bölümümüzde zenginliğin zirvelerine ulaşabilecek miyiz? İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.